İkinci sınıf matematik dersi çarpma işlemiyle ilgili soruları birlikte çözmeye çalışalım. Çiçeklerdeki toplam sarı yaprak sayısı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle bulunamaz diyor. Sevgili öğrenciler, baktığım zaman bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yaprak var burada. Burada da beş yaprak var. Burada da beş yaprak var. Toplam yaprak sayısını beş artı beş artı beş eşittir on beşten bulabiliriz. Artı kaç tane beş var burada? üç tane beş var. Dikkat edelim. üç tane beş yazıyorum öncelikle. üç tane beşi daha sonra çarpma işlemine dönüştürmek için tane yerine çarpı yazabilirim. Yani beş artı beş artı beş diyebilirim. üç çarpı beş diyebilirim. Ama beş çarpı beş olmaz. Ya üç kere beş olacak ya da beş kere üç olacak. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, tabaktaki toplam elma sayısı hangi işlemlerle bulunabilir diyor. Bakın üç elma var, üç burada var, üç tane burada var, üç tane burada var. Hangi işlemle bulunabilir? Şimdi baktığım zaman burada çarpma işlemiyle bulmamızı istiyor. üç tane dört var. Bakın e, toplama işlemini çarpma işlemine dönüştürmek için tane kelimesinden faydalanmamız gerekiyor bizim sevgili öğrencilerim. Kaç tane üç var burada? dört tane üç var. Yazalım. dört tane üç değil mi? Sonra tane yerine çarpıyı koyarsan dört çarpı üçü bulabilirsin. Doğru yanıtım da A seçeneğidir. Tahtadaki işlem aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilemez diyor. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler burada çarpma işlemini söyleme ile ilgili bir soru. Buna beş tane üç diyebilirim. beş tane üç on beş eder diyebilirim. beş kere üç, beş defa üç, beş çarpı üç eşittir on beş diyebilirim. beş kere üçü de kullanabilirim sevgili öğrencilerim. beş üç daha on beş eder diyemem. Çünkü beş üç daha toplama işlemine ait bir ifade. Dolayısıyla edilemeyen burada C seçeneği. Bir problem var. Bu probleme göre iki tane soruyu çözmemizi istiyor bizden. Her birinde altı tane ceviz bulunan üç kutuda toplam kaç tane ceviz vardır diyor. Probleme uygun şekil aşağıdakilerden hangisidir? üç tane kutu lazım. Baktığım zaman her birinde de üç tane kutu var bakın. Birinci, ikinci, üçüncü. Burada da aynı. Birinci, ikinci, üçüncü. C seçeneğinde de yine üç tane kutumuz var. Bu kutuların her birinde altı ceviz var. Mesela A seçeneğine baktığım zaman kutunun her birinde üç tane ceviz var. C seçeneğine baktığım zaman kutunun her birinde üç tane ceviz var. Doğru cevabım B seçeneğidir. Buradaki çünkü kutuların her birinde altışar altışar ceviz vardır. Bir diğer sorumuz, problemin yanıtını bulmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? üç tane kutunun her birinde altışar altışar ceviz var. Yani orada üç tane altı var değil mi? üç tane altıyı üç çarpı altı şeklinde de yazabilirim. Doğru yanıtım C seçeneğidir.
Yandaki işlemin çarpma işlemi olarak yazılışı hangisidir? Bu tarz sorular karşınıza sık sık çıkar. Tane kelimesiyle yapabilirsiniz. Burada iki tane yedi var değil mi? Bakın bu birinci yedimiz, bu da ikinci yedimiz. Hatta yazalım onu. iki tane yediyi yazdık. iki tane yediyi tane yerine çarpı yazarak bulabiliriz. iki çarpı yedi. Doğru yanıtım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Sevgili öğrencilerim sekiz kere üç yirmi dört eder. altı kere dört yirmi dört eder. yedi kere dört yirmi sekiz eder. Farklı olanı bizden istiyor. Doğru yanıtım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisi yanlış yapılmıştır? Sevgili öğrencilerim burada çarpma işlemine geçmeden öğrenmiş olduğumuz bir konu vardır. Ritmik saymalar. Çarpma işlemini yapmak istiyorsan öncelikle üçer, dörder, ikişer, beşer, onar ve birer ritmik saymayı yapmamız, doğru bir şekilde yapmamız, söylememiz gerekiyor. Nasıl yapabiliriz peki ritmik saymayla? üç tane dokuz diyor değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneyi çizgiyi çek. Çarpma işlemini nasıl yapabilirsin? Onu göstermeye çalışıyorum sana. dokuz çizginin her birini üçer üçer sayman gerekiyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. İlk başta parmak hesabı vesaire ritmik saymalardan kesinlikle yar- yararlanabilirsin. Bu doğaldır. Demek ki üç kere dokuz yirmi yedi ediyor. Bunu geçtim. dört kere dört diyor. dört tane çizgi at ve bunların her birini dörder dörder say. dört, sekiz, on iki, on altı. Burada da zaten on altı yazıyor. beş tane çizgi at, her birini beşer beşer say. Bakın beş tane çizgimizi attık. beş tane beş diyor. Her bir veya parmak da kaldırabilirsin. Her bir parmağını beşer beşer sayabilirsin. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. beş kere beş yirmi beş edeceği yerde burada yirmi demiş. Yanlışı bizden istiyor. Doğru yanıtım A seçeneğidir. Aşağıdaki sayılardan hangisi çarpanlarından biri dört olan çarpma işleminin sonucu olabilir? İki sayı çarparken bunlardan bir tanesinin dört olmasını istiyor sevgili öğrencilerim. Yani dört ile bir sayı çarpacağım. Mesela on beşi bulamıyorsun dört ile çarpınca. Hatta dörder dörder sayınca bunu çok kolay çıkartabilirsin. Bak dört dedim, sekiz, sekizden sonra on iki, on altı, yirmi ve yirmi dört olarak gitti. Mesela dördü ben dört çarpı bir olarak yazabilirim değil mi? sekizi dört çarpı iki olarak yazabilirim. on ikiyi dört çarpı üç şeklinde yazabilirim. on altıyı burada dört çarpı dört şeklinde, yirmiyi dört çarpı beş şeklinde, yirmi dördü dört çarpı altı şeklinde yazabilirim. Baktığım zaman burada dört çarpı beş derken yirmiyi buluyorum değil mi? Yani yirmi sayısında sonuç, sonucu yirmi olan sayılar iki tane çarpanlardan biri dört ya da beş olabiliyor.
Ama on beş ve on sekiz yok. Mesela üç kere beş diyebilirsin. üç kere altı diyebilirsin. iki tane dokuz diyebilirsin. beş tane üç diyebilirsin ama dört ile bir sayı çarparak ne on beşi ne on sekizi bulabilirim. Ama yirmiyi bulabiliyorum. Doğru yanıtım C seçeneği. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisi iki çarpı altı şeklinde yazılabilir? Şimdi sevgili öğrenciler dikkat etmek gerekiyor. Mesela burada A seçeneği de olur, C seçeneği de olur. Onun için bunu bizim taneli şeklinde yazmamız gerekiyor. iki tane altı. altıdan iki tane yazacaksın demek bu. Birinci altımız, ikinci altımız, iki tane altı yazıp birbirleriyle toplayacaksın. Doğru cevabım A seçeneği. C seçeneği daha farklı. C seçeneği altı çarpı iki. Nedir o da? altı tane iki olması gerekiyor. Bak yukarı şimdi A ile C'nin sonucu aynı. Ama oraya dikkat edeceğim ben. Taneli yazarsam bu soru çok rahat yaparsın. iki tane altı. O zaman bu bizim birinci altımız, bu da bizim ikinci altımız. Ama tam tersi verseydi, altı tane iki deseydi, bu iki, bu birinci iki, ikinci iki, üçüncü iki, dördüncü iki, beşinci iki, altıncı iki. Yani o zaman ben altı tane ikiyi yan yana yazıp toplardım. Ama bu durumda iki tane altıyı yazıp yan yana toplama işlemini yapmam gerekiyor. Doğru yanıtımız A seçeneğidir. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisi doğrudur diyor. sekiz kere iki on yedi demiş. Çocuklar sekiz kere iki on yedi değil on altı yapar. ona kadar olan sayıların iki katını ezbere bilmekte fayda var. A seçeneğini eledim, doğru olanı bizden istiyor. Toplama yapma lütfen. Aklın toplamaya gitmesin. Yeni bir işlem daha öğrendin. üç kere iki. üç tane iki bak. Birinci iki, ikinci iki, üçüncü iki. Sakın üç iki daha beş deme ona. Bu da iki iki daha dört, dört iki daha altı eder değil mi? üç kere iki altıdır. Burada beş yazmış maalesef, yanlış. altı kere iki, birinci altı, ikinci altı ya da iki, altı tane ikiyi yan yana yazıp ikişer ikişer altı tane saysan da yine on iki sonucuna ulaşabiliyorsun. Doğru yanıtım C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki işlemi göstermektedir diyor bize. Birinci buradaki pembe olan boncuklara baktım. beş tane var. Burada da beş tane var. Burada da beş tane var. Burada da beş tane var. Kaç tane beş var burada sevgili öğrencilerim? Burada dört tane beş var. Çünkü ikisinin de sonucu aynı. Dikkat etmek gerekiyor. beş tane dört farklıdır. dört tane beş farklıdır. Ha, çarpma işleminde çarpanların yeri değişse de sonuç aynı kalır. İkisinin de sonucu yirmi ama e, şekillerde verilen o modeli e, çarpma işlemine dönüştürmek istiyorsan tam cevap da burada kaç tane beş var? dört tane beş var. Taneli kullanırsan bu soruyu çok rahat yapabilirsin. dört tane beşi yazdıktan sonra tane yerine çarpı koyuyorsun. dört çarpı beş doğru yanıtım C seçeneği.
Yukarıdaki şekillerde toplam kaç kutucuk olduğunu bulmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır diyor. Bakalım. Bir tanesinde bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk var değil mi? beş tane kutucuk var. Burada da beş kutucuk var. Burada da beş tane kutu var. Burada da beş tane kutu var. Sevgili öğrenciler, burada kaç tane beş var? Burada dört tane beş kutu var. Dolayısıyla tane yerine de çarpı yaparsan daha deminki soruya da biraz benzetmişler. dört çarpı beşi bulabilirsin. Doğru yanıtım A seçeneğidir.